Arkadaş kıyamet sahnesiyle alakalı görsel hazırlatmış yapay zekaya. Kamer sekizi mevzu yapıyor. Kamer sekizde Edda'i diye okutturulan El-Esma var. Bu El-Esma El-Kitap içerisinde toplam üç defa kullanılır. Ali İmran yüz seksen altı, Kamer altı ve Kamer sekizde. Edda'i normalde çağırıcı şeklinde mana verilen bir el-esma. Bu el-esma arkadaşlar herhangi bir meleğin ya da İsrafil'in adı değildir. Edda'i kitabın muhatabının yani El-Rasul'ün yani Allah'ın el-esmasıdır. El-Rasul olan Allah sizi davet ediyor, sizi çağırıyor. Nereye çağırıyor? Esselam dairesine, sıfatı üzerinden daireye, yakınına, anlayışına, fikrine, bakış açısına, edinmiş olduğu tecrübeleri yaşamaya davet ediyor. Ve çoğu, ekseri buna kör sağır davranıyor, görmezden, işitmezden geliyor ve konuşmuyor. Mevzu dahi etmiyorlar. Ketumlamaya çalışıyorlar iki gündem Allah'ı. Yani kitabın muhatabı aslında sadıklanan gündemdir. Muhammed peygamber olmadığıdır. Bir ilah tanrı olmadığıdır. Fakat bunu ketumlamaya, üç maymunu oynamaya devam ediyorlar.
Birbirlerine dönüp bakamıyorlar bile. Kimse ne yapacağını bilmez durumda. Tıpkı çekirgeler gibi dört yana dağılıp koşmaya başlıyorlar. Aslında bu an daha önceden onlara anlatılmıştı. Nasıl mı? Gözlerini korku bürümüş halde kabirlerinden çıkıp etrafa yayılmış çekirgeler gibi o çağrıcıya doğru koşarlar. İnkarcılar
Bu gerçekten zor bir gün.
derler. Herkesin yanında iki melek var.
Evet, e, inandıklarını söyledikleri Resul İlah Tanrı zannettikleri elle, yani kastedilen haberci karşılarındadır. Fakat bunu fark edemiyorlar. Öyle bir şartlanmışlık içindeler ki ben de onu <laughs> onun şeyine, tabiatına uydum. Spikerin, sunucunun tabiatına. Ya çok garip arkadaşlar bu işler. Ne diyor? Ee, devam edelim, dinleyelim.
Biri amellerine şahitlik etmek, diğeri de mahşer alanına götürmekle görevli. Allah'a isyan etmekten sakınan müminler yüzleri parlak ve sevinçli bir halde yürüyerek veya binekleriyle gidiyorlar. Kur'an-ı Kerim'den yüz çevirenlerse yüzüstü sürünerek zorla mahkeme alanına getiriliyor. Kimilerinin yüzleri parlarken kimileri kanter içinde bekliyor. İnsanlar sevdiklerini etrafta aramaya başlıyor ama ne çare, tek dertleri kendi günahlarından kurtulmak. Günahkar
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, ahiret ya da kıyamet ya da öbür taraf, öbür dünya dedikleri ortamda güneş var. Garip. E, aynı yeryüzü var. Toprak ve benzeri şeyler. Garip. Artı sanki öbür tarafta da haramlık, helallik var gibi e, mizansende hiç kadın yok. Garip değil mi arkadaşlar? Şimdi hurilerden bahsediyorlar. Nuriler akıllarına gelmiyor. İsterseniz hemen tekrar izleyelim.
zorla mahkeme alanına getiriliyor. Kimilerinin yüzleri parlarken kimileri kanter içinde bekliyor. İnsanlar sevdiklerini etrafta aramaya başlıyor ama ne çare, tek dertleri kendi günahlarından kurtulmak.
Garip değil mi arkadaşlar? Bu nasıl şartlanmışlık, bu nasıl aymazlık üzerinde düşünülmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani kendi düşüncelerindeki, kendi hayal hanelerindeki ilah tanrı, ahiret, cennet, cehennemi sanki hakikatmiş gibi insanlara anlatarak insanları hayal haneleri ile kandırıyorlar. İnsanları hayallerindeki peygamber ile, insanları hayallerindeki ilah ile, Allah ile kandırıyorlar.
Bu aldatıcıların, kandırıcıların aldatmasına ve kandırmasına inanmayın arkadaşlar. Azıcık olsun akledin lütfen.